Törenler yapıldı. Törenler yapıldıktan sonra zaten muhtat her yıl yapıldığı üzere işte şehitlerimizin kabirlerine geçip orada karanfil bırakma, çiçek bırakma e, şey olacaktı dualarla beraber. Tabii o e, ben de kendim hem oraya geldim dua etmek için. Tabii Sayın Başkan'ın da orada olduğunu gördüm. E, son yaşanan olaylarla alakalı da e, biliyorsunuz işte bu e, hatıra ormanı açılışında işte H D P'nin eş genel başkanıyla beraber olması durumu. E, ve bununla alakalı Sayın Bakanımızın da daha önce işte Pervin Buldan'la alakalı bu Gara operasyonundaki Pervin Buldan'la konuyu biliyordu ile ilgili e, konunun içerisinde adı geçtiği için Pervin Buldan'ın ve bu da çok uzun bir zamanla şamil olmadığı için yani on günlük bir mesele bu. Dolayısıyla bu da sıcağı sıcağına olur da burada bir tepki gösterdim ben. Yani çok doğal bir tepkiydi. Bir gazi yakınıyım. Farklı bir tepki göstermen de beklenemezdi diye tahmin ediyorum. Ama gördüğüm kadarıyla ben videoyu da kendim izlememiştim. Arkadaşlarım sağ olsun gazi arkadaşı, gazi yakını çocuklar arkadaşlarım var. Onlar bana gönderdi. Dolayısıyla arkamdan herhalde Sayın Başkan'ın işte şov yapıyorsun, gazi yakını böyle olmaz. Ben bunu anlayamadım. Ben burada spontane yani olağan gelişti olay. Ben zaten bunu her yıl mutat geliyorum zaten bu tarz e, organizasyonlara. Babamın da gazi olması hasebiyle. O açıdan yani benim de tabii söz hakkı oldu. Ben de onu burada ifade etmek istiyorum. Şimdi e, bu e, Gara operasyonu ile ilgili öncelikle söylemek istediğim bu. İkincisi yani burada e, ben şunu anlıyorum. Ben Kıbrıs gazisi yakınıyım, çocuğuyum. Sayın Başkan'ın Beylikdüzü Belediye Başkanı iken yaptırmış olduğu Makaryos heykeli var biliyorsunuz. Şimdi Makaryos'u tarif etmeme gerek yok herhalde. Ee, şimdi Makaryos e, dört yüz doksan sekiz tane insanımızı şehit etmiş. E, Nihat İlhan komutanımızın çocuğunu, e, çocuklarıyla beraber, üç çocuğuyla beraber eşini küvete sokup katletmişler, şehit etmişler. E, bugün terörist başı Apo'nun da bebek katili olduğunu biliyoruz. O açıdan şimdi e, bugün Beylikdüzü'nde Makaryos'un heykelini dikenler, bugün H D P'nin heykelini dikeceğiz diyenlerle aynı kareye giriyor. Dolayısıyla bana da had öğretmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla ben bu söz hakkımı kullanmak istiyorum. Yani bana had öğretecek kişi, Makaryos heykelini diken kişi bana haddimi öğretemez. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kendisi ilk önce iki bin on yedide diktiği Makaryos heykelini kaldırsın orada. Ha buna verdiği cevabı ben biliyorum Sayın Başkan'ın. Biz Makaryos heykelini dikmedik, oraya Kıbrıs anıtı diktik diye. Bunlar yaşandığı için biz de gazi yakın olalım. Yani bu samimisi, samimiyetsizlikleri görüp sen on gün önce daha sekiz Mart Kadınlar Günü'nde e, Pervin Buldan'ın adını da geçirerek Kadınlar Günü kutluyorsun. Bir şehit annesinin, bir gazi yakınlarının Hiç mi hatırı yok burada? Dolayısıyla daha onların çocuklarının, öksüz çocuklarının gözyaşları, annelerin gözyaşları, babaların feryatları bitmemiş. Siz kalkıyorsunuz burada e, şehitlerimize, şehitlerimizin aziz hatırasına, onların e, mukaddesatına e, yakışmayacak hareketlerde burada çiçek bırakıyor. Ben bu samimiyetsizliği gördüğüm için buna tepki gösterdim. Doğal bir tepkiydi ama dediğim gibi Sayın Başkan'ın ben e, gazilik böyle olmaz, gazi çocukluğu böyle olmaz demesini de e, kendisine iade ediyorum. Ya ben bunu şov için yapmadım, onu söylüyorum. Spontane gelişti. Ben buraya her yıl geliyorum. Yani şimdi ben tabii orada tepkimi gösterince polis arkadaşlar doğal olarak e, uzaklaştırdılar. Ben de kendilerine herhangi bir mukavemet göstermedim. Ben orada haklı bir tepki verdim, makul bir tepki verdim. Kesinlikle hakaret etmedim. Yani rencide edici bir ifade kullanmadım. Söz alarak kullandım. Sayın Başkanım bir şey sorabilir miyim? Yargı süreci de devam ediyor. Ya bunlarla ilgili de benim telefonum da sizde Gülsel Hanım'dı değil mi? Kalabilir. Ben cevap hakkımı da bu anlamda tekrar buna bir hani cevaba cevap vermem gerekirse ben rica ediyorum. Bana bir söz hakkı tanırsanız tekrar. Ben Büyükşehir Belediyesi, bir tanesi de İstanbul Belediyesi. Yani kalkıp bana haddimi bildirecek adam önce kendi haddini bilecek. Yani kalkıp bunun hesabını, o yüzden dedim yani hala bu çıkarmalar devam ediyor. Samimiyetsizliğin, onların hatırasına olan hürmetsizliğin bir e, cevabı niteliğinde ben kalktım konuştum. Yoksa bir nezaketsizlik yapmadım ama benim arkamdan kalkıp söyledi. Şov yapıyorsun, burası şov yapma yeri değil. Şovu siyas siyaseten şovu gaziler ve şehitler üzerinden kendisi yapıyor Sayın Başkan.